Tekrar merhaba sevgili öğrenciler. Evet, karşınızda gördüğünüz bizim uzun süredir yapamadığımız ama en kısa sürede yapacağımız, okulumuza kavuştuğumuzda günlük olarak yapacağımız hareketlerimizin zamanla ifadesi olmuş olacak. Evet, kimilerine göre burada verilen saatler değişiklik gösterebilir. Ama herkesin yaptığı gibi, bizim ve sizin yaptığınız gibi sabah yatağımızdan kalkacağız, kahvaltımızı yapacağız, evimizden çıkıp servisimize, dolmuşumuza veya arabamıza binip nereye geleceğiz? Okulumuza geleceğiz. Ve günün sonunda arkadaşlarımızla, öğretmenlerimizle geçirdiğimiz o mükemmel sürelerin, zamanların sonunda okulumuzdan çıkıp tekrar ailemizin yanına, evimize geri döneceğiz. Bu güzel günler gelecek, hiç merak etmeyin. Evet, şimdi burada bakalım bu öğrencimiz ne yapmış? Sabah yedi otuzda kalkmış ve yarım saat sonra kahvaltısını yapmaya başlamış. Saat sekiz olmuş. Yarım saat sonra evden çıkmış, saat sekiz olmuş, sekiz buçuk olmuş ve yarım saat sonra servis hareket etmiş, saat dokuz. Yarım saat sonra okula giriş yapmış, saat dokuz otuz ve yarım saat sonra okul kaç saat sonra okuldan çıkış yapmış ki on beş otuz olmuş. Şimdi dokuz otuzda dersi başlamıştı, on beş otuzda bitmiş. Bunu çok güzel düz bakkal hesabı diyorum ben bunu. Parmak sayarak yapabilirsiniz veya tabii ki zihinden de yapabilirsiniz. on buçuk, on bir buçuk, on iki buçuk, on üç buçuk, on dört buçuk, on beş buçuk diye kaç saat yaptığını çok rahat bulabilirsiniz. Biraz daha pratik olması amaçlı bu dersimizde toplama ve çıkarmasını işleyeceğiz. Yıl, ay, gün olarak verilen tarihleri toplarken veya çıkarılırken önce gün, sonra ay, en son yıl çıkarılır veya toplanır. Evet, küçükten başlamak her zaman daha doğrusudur. Birinci örneğimiz bakalım. Büşra'nın doğum günü dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan bir'dir. Büşra kaç yaşındadır? Şimdi bugünkü tarihimize baktığımızda bugün ayın on ikisi ve iki bin yirmi yılındayız.
iki bin yirmi, beşinci ay ve de on iki. Büşra kızımızın doğum tarihi bin dokuz yüz doksan bir. Nisan olduğu için dördüncü ay ve de dokuz Nisan demişti. Kaç yaşındadır dediği için evet. Önce kim kimdi? Önce gündü. Evet, günden günü çıkartıyoruz. Burası gün, ay ve de yıl. Önce gün, ay ve yıl diye devam ediyor. on ikiden dokuz çıktığında üç. Yani üç gün olmuş. beşten dört çıktığında bir. Sıfırlarını isterseniz yazabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. iki bin yirmiden bin dokuz yüz doksan bir çıkardığımızda da yirmi dokuz. Yani doğalı yirmi dokuz yıl, bir ay ve de üç gün olmuş olmuş. İkinci örneğimiz on yedi on beş, saat on yedi on beş, dört yirmi beş. Bunları birbirinden çıkartmamızı istemiş. Şimdi öncelikle her zaman ne dedik? Küçükten başlayacaktık. Yani dakikadan dakikayı çıkartmaya başlayacağız. Ama on beşten yirmi beşe henüz çıkartabilen bence kimse yoktur. O yüzden ne alacağız? Saate diyeceğiz ki bize bir saat ver. Bize bir saat verecek ve burası on altı olacak. Şimdi bir saatin altmış dakika olduğunu biliyoruz. Yani bizim buraya bir altmış dakika ilavemiz var. on beş dakikada bizde vardı. yetmiş beş dakika yaptı. Şimdi yetmiş beşten yirmi beş çıkartıyorum. elli dakika. on altıdan da dört çıkartıyorum. on dört. on dört elli olmuş oldu. Devam edelim. Birinci örneğimiz on üç yirmide otobüse binen Ali bir saat otuz beş dakika süren yolculuktan sonra kaçta inmiştir? on üç yirmide otobüse binmişti. bir saat otuz beş dakika sürmüştü. Tabii ki ekleme yapacağız. Evet. Dakika ile dakikayı topluyorum. elli beş dakika oldu. Ve bir saati aşmadığı için elde yapmadım. on dört elli beşte iner. İkinci sorumuz on beş kırk beşte başlayan film on yedi yirmi beşte bittiğine göre film kaç saat sürmüştür? E ne kadar sürdüğünü bulmamızı istiyorsa demek ki çıkartacağız. on yedi yirmi beşten on beş kırk beşi çıkartıyoruz. Şimdi dakikadan dakikayı çıkartacağım ama yine görüyorum ki yirmi beşten kırk beş çıkmaz. Bir saatten saat alıyorum. on yediden bir saat aldım, on altı oldu. Şimdi buna bir saat yani altmış dakika eklediğimde kaçı vermiş oldu bana? seksen beş mi? altmış dakika ilave almıştım ve de şurası seksen beş oldu.
Tekrar yazmak gerekirse on altı seksen beş diye ifade edebileceğim bir şekle girdi. on beş kırk beşten de çıkartıyorum. Burası dakikadan dakika çıkarttım. kırk beş ve de ne kadar sürmüş? bir saat kırk beş dakika sürmüş olmuş. Bir sonraki sorumuz, evet, yine bir çıkarma işlemi ve bir zaman, yine gün, ay ve de yıl olarak verilmiş. Önce günden günü çıkartacağız. yirmi birden dört çıktığımızda on yedi yapar. üçten beş çıkmaz. O zaman bize ay lazım. Peki aydan, ayı nereden alacağız? Yıldan alacağız. iki bin on sekiz olacak. Bir yılında on iki ay olduğunu düşünürsek burası yaptı mı on beş? Evet, devam edelim. on beşten beş çıkardığımızda on. iki bin on sekizden bin dokuz yüz doksan dokuz çıkardığımızda da kaç geldi? dokuz mu geldi? on dokuz mu geldi? Evet. on dokuz yıl, on ay, on yedi gün. Son sorumuz. Halamı iki ay yirmi dört gündür görmedim diyen bir kişi halasını kaç gündür görmüyordur? Evet, çok üzücü ama olabilir. iki ay yirmi dört gün demiş. Yazalım. Bunu yazmak istemiyorum. Evet. Bir ay otuz gündü. Doğal olarak şuraya günü de yazalım. iki ay altmış gün. Bir de burada yirmi dört gün var. altmış artı yirmi dört seksen dört gün yapmış olur. Evet, çalışmalarınızın siz de kendi evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Sorularınızı sorun, anlamadıklarınızı bana sorabilirsiniz. Hoşça kalın.